There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Hem Barnsley hem de Sheffield Wednesday bu sezon Championship'e çıkmayı fazlasıyla hak etti. Özellikle Sheffield Wednesday'in sezon boyunca gösterdiği performansla rakibinin önünde olduğunu düşünüyorum. Buna rağmen iki ekip arasında bu sezon oynanan iki maçı da Barnsley kazandı. Ki ekip de skora yakın, beklentim karşılıklı gol var bahsi olacak. Viborg'un şansı çok az ancak kazanarak iddiasını sürdürmek istiyor. Ki zorlu maç var önünde. Kopenhag'ı yenerek final haftasına iddialı girmeye çalışacaklar. Kopenhag son iki haftaya avantajlı girdi ancak zor deplasmana çıkacak. Son hafta Randers'ı konuk edecekler ve bu maçı kazanmaları halinde şampiyonluğa çok ciddi yaklaşırlar. Viborg'un tek amacı üç puan olacak ve puan kaybetme lüksü yok. Bol pozisyonlu karşılaşma olacağını düşünüyorum. iki virgül beş üst öneriyorum. YoungBoys şampiyonluk sonrası güçten düşmüş bir görüntü verdi. Ligde sezon boyunca kümede kalmak için mücadele sergileyen Winterthur, son hafta şampiyonla karşı karşıya gelecek. Son sıranın yalnızca bir puan önünde son haftaya geldiler. Bu maç belirleyici olacak. Ancak şampiyon ilk yarıyı önde tamamlar. Norveç Kupası'nı müzesine götüren Brann oldukça moralli. Kjetil Rekdal yönetiminde bu sezon zirve yarışında yer alması beklenen Rosenborg beklentilere henüz cevap veremedi. Brann karşısında Rosenborg reaksiyon vermek isteyecektir. Karşılıklı gol var seçimini önereceğim. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.